Tereyağının küflenen kısmı kesilip kalanı tüketilebilir mi?
Yaklaşık iki buçuk santimetre kalınlığında keserek geri kalanı tüketebilirsiniz. Ama tereyağının tüm yüzeyi tamamı küfle kaplıysa kesinlikle tüketmemelisiniz.
Peynirin küflenen kısmı kesilip kalanı tüketilebilir mi?
Burada peynirin çeşidi çok önemli. Sert peynirlerde yine iki buçuk santimetre kalınlığında kesebilirsiniz. Ama yumuşak, yarı yumuşak peynirlerde tamamını tüketemezsiniz. Örnek verelim. Beyaz peynir, lor peyniri, taze kaşar peyniri, sürülebilir peynirler gibi peynirlerin tamamını tüketemezsiniz ama parmesan gibi eski kaşar gibi peynirlerde yaklaşık iki buçuk santimetre kalınlığında keserek geri kalanı tüketebilirsiniz.
Ekmeğin küflenen kısmı kesilip kalanı tüketilebilir mi?
Ekmeğin küflenen kısmını bırakın, tüm paketi tüketemezsiniz. Bir tane bile küf kolonisi gördüğünüzde.
Yoğurdun küflenen kısmı alınıp kalanı tüketilebilir mi?
Maalesef tamamı tüketilemez durumdadır.
Salçanın küflenen kısmı alınıp kalanı tüketilebilir mi?
Maalesef tamamını tüketemezsiniz.